Esra Hanım merhabalar. Ee, ben öncelikle kendimi tanıtayım.
Merhaba.
İsmim Zafer Cebeci. İstanbul'da yaklaşık üç yıldan beri faaliyet gösteren ve kendi çapımızda e, ismimizden de anlaşılacağı üzere Karınca Kararınca Yetim Öksüz ve Sosyal Yardımlaşma Derneği e, adına genel sekreter sıfatıyla sizi rahatsız ediyorum.
Buyurun Zafer Bey.
E, bu maalesef hepimizi yasa boğan e, olay neticesinde kendimiz de tabii adımızdan da mütevellit Karınca Kararınca bütün e, hayır sahiplerimiz ve e, kendimiz kendi imkanlarımızla bir e, kendi içimizde bir fon oluşturduk ve bunu AFAD'a aktarmak üzere oluşturmuştuk.
Estağfurullah, buyurun. Evet.
E, bunun üzerin bunun içinde de bir miktar bir para oluştu, yani birikti. Bununla ilgili biz e, yardım yapacağız, yani oraya aktaracağız. Bugün de böyle ulusal bazda yayınlarla e, bütün sanatçılar, bütün e, insanlar, bütün kurumlarımız, herkes dimdik ayakta olduğumuzu göstermek adına biz de aynı ismimizde olduğu gibi karınca kararınca bunu aktarmak istiyoruz.
Evet.
Bununla ilgili e, size bırakıyoruz takdiri. Ne yapmamız gerekiyor?
Zafer Bey,
Bizi yönlendirirseniz.
tabii birkaç bilgi isteyeceğim kaydınızı oluşturabilmek.
Buyurun.
Derneğin ismini paylaşmak ister misiniz tekrar?
Tabii ki özellikle paylaşmak istiyoruz. Karınca Kararınca Yetim Öksüz Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği. İstanbul Avcılar ilçesinde merkezimiz. Bununla ilgili olarak ben isterseniz siz not alırken e, ayrıca ekstra bilgiler de vereyim. E, Malatya'dan yirmi dört tane aileyi biz e, bir şekilde kendi imkanlarımızla İstanbul'a getirdik.
Buyurun.
İstanbul Avcılar'da kendi akrabalarının yanlarına yerleştirdik. Bununla ilgili bir takım tabii e, takviye destekler kendi gücümüz nispetinde yapmaya gayret ettik. Bunu da ayrıca belirtmek isterim.
Teşekkür ederiz destekleriniz için. Zafer Bey, bağış miktarını öğrenebilir miyim?
Yani şu anda bizim fonumuzda biriken rakam yirmi dört, yarın yirmi yedi bin yedi yüz altmış lira olacak.
yirmi yedi bin yedi yüz altmış lira olarak yazıyorum.
Yani bu kadar biriktirebildik.
Peki, teşekkür ederiz. Zafer Bey, isminizin ekranda gözükmesini istiyor musunuz yoksa sadece dernek ismi mi geçsin istersiniz?
Rica ederim. Yani derneğimizin isminin geçmesini, dilerseniz yayına da bağlanabilir. Çok kısa bir iki cümleyle olmak üzere mesajda verebilirim. Belki bu diğer yani küçük çaplı e, sivil toplum örgütlerine de e, vesile olabilir. Yani benim şahsi ismimin önemi yok.
Bekletiyorum sizi, özür diliyorum.
Estağfurullah.
Zafer Bey, dernek isminizin yayın akışına geçmesini istediğiniz bilgisini ekledim kaydımıza. Ama canlı yayına aktarım yapamıyoruz.
Tamam.
Sadece bağış kaydı oluşturabiliyoruz çağrı merkezlerimiz olarak.
Z- Tamam.
Bu şekilde kaydınızı oluşturuyorum.
Tamam.
Bağışınız için teşekkür ediyoruz. Bağışınızı ekranda yer alan I B A N numaralarına ya da kızılay nokta org nokta tr adreslerinde ya da afad nokta gov nokta tr adresinde bulunan I B A N numaralarımıza yapabilirsiniz.
Yarın inşallah gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Peki. Aradığınız için biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar, sağ olun.